Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kaz kümesimizdeyiz. Daha doğrusu hem kaz kümesi hem de karantina kümesi. Horozlarımızın biri daha hastalandı. Tabii hastalıkta bir ilerleme yok. Şu an tavuklar salık zaten. Hava güneşli diye bir saldım. Şöyle bakın, ibikleri biraz daha siyah. Normalde kıpkırmızıydı. Şu deniz horozunda bir ilerleme yok. Bir haftadır aynı. Ama yine de ne olur ne olmaz taşıyıcı olur diye mesela denizli horoz bağışıklık kazanmıştır, bir şey olmaz. Ama sürüdeki bağışıklık kazanamayan hayvanlar ölebilir. O yüzden burada daha bir 2-3 hafta daha duracaklar. Şu çilli horozu da bugün aldım. Ses duydunuz zaten. Niye kazların kümesine koyuyorum? Burası müsait. Başka şu an alabileceğim bir yer yok. Tüm kafesler dolu. Üstte duruyorlar. Yem su koydum oraya. Aşağı inemiyorlar. Çin kazı saldırıyor. Burada onlar böyle yaşıyorlar işte. Hırıltıları duyuyorsunuz. Nefes almakta zorlanıyor. Ağzını falan açıyor. İki horozumuz burada. Sakallı horoz vardı. Bir tane çilli bildiğiniz gibi. Onu kestik. Şu ölmezse onu da keseceğiz. Biraz daha etlensin. Bu denizli ölmezse o sürünün başında kalacak. Diğer denizli horoz sürünün başında kalacak. Cüce koşun horoz, bir de arakun horoz. 4 horoz olacak sürünün başında. 25-30 tavuğu, 30 tavuğu geçik herhalde. Bilmiyorum, tam saymadım. Çünkü diğer bölmelerde de var, gruplar falan da var yani, hepsi bir arada değil. Bu da kapıyı açık gördü, buraya doğru geliyor. Çekelim kapıyı. Hop çektik. Hadi çık şimdi. Döndü geri. Gruplar yatıyor, kazlar. Şöyle bilmiyorum. Fazla gidemeyeceğiz o tarafa. Bugünkü videomuz da böyle olsun. İki horoz burada, nedense horozlar hasta. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.